Hanımefendi ya, bu minibüs biliyorsunuz en güzel minibüslerden bir tanesi. Buyurun geçin yani. <laughs> Oturuyorsunuz burada iki hanımefendi. Buyurun ya, minibüs yer var.
Susturmayı aç kapat diyor. Bu değil mi?
En güzel benimki benimki.
Lan yürü git, daha tekerin yok senin zibidi seni.
Otogar açtı açtı Sincan Ayaş Ulus.
Başlıyoruz mu?
Hadi hadi ölüm turizme binmeyen kalmasın. Hadi hadi. Millet gideceği yeri söyler, biz turizmi söylüyoruz kardeşim.
Kes yerini bulamadım.
Dertler deniz olmuş, ben de bir yük gemisi. Kardeşim ya, senin araba kaç model ya?
Hı.
Öyle öküz.
Geldim ben.
Ne?
Yalnız jantlar, lastikler güzel parlatmışsın ha.
Eyvallah eyvallah.
Lan öküzü hiç de sevmem bu şoförü de neyse.
Ne diyorsun lan öküz möküz?
Ya kardeşim fazla sinyal lambası olan var mı ya? Benim bu sağ stop biraz cansız yanıyor ya.
Sen sensin cansız, terbiyesiz.
Allah Allah. Sanki şarj aleti arıyor.
Havalimanına gider.
La oğlum.
Hadi hadi gel.
Sinyal lambam bozuldu. Varsa fazladan verin la bana.
Başlıyoruz mu? Kayıtları açalım.
Kim kalkıyor?
Başlayın oğlum ana.
Durun daha değil. Az bir zaman istiyorum.
Hadi ya.
Aaaa!
Öküz.
Yeter! Artık şu videoyu çekelim.
Kerem, Kerem kutsal damacana da dönüştü.
Bir buçuktan beri buradayız. Bir buçuk saattir buradayız be. Valla burada ne yazıyor? Diyor ki servis diyor bekletilmez diyor.
Kalkıyor, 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 kalkıyor.
Bekletin, beklenir kardeşim diyor ama servis bizi bekletiyor ya. Bekleyelim tamam da bu kadar bekletme be. Başımıza ne geliyorsa on altı A E E yüz altmış yüzünden geliyor kardeşim. Hep bu on altı A E E yüz altmış yüzünden oluyor her şey ya.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ne üzerine alıyorsun lan?
Az bir durun da.
Ne üzerine alıyorsun?
Az bir durun da. Az bir durun da.
Ya kes lan baştan beri gitsin bir sene.
Ya sen ne diyorsun lan?
Bu kadar detay koyuyoruz.
Aynısı bu arada.
Abla senin yaş kaç?
Sana ne evladım? Yaş sorulmaz ablaya, terbiyesiz.
Ne diyorsun lan sen? Almıyorum lan seni minibüse.
Almazsan alma. Alanın da verenin de.
Ben de seni...
Ben de arkadaki minibüse giderim. Arkadaki minibüs daha güzel zaten. Tekeri de var.
Havalimanına gider. Her yerden geçiyoruz. Hadi.
Hah.
İçimden de geçiyor mu kaptan?
Geçiyor geçiyor.
Ulan şu TikTok'tan bizim de çekmemiz lazım.
Para artık bunlarda.
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var?
Aydın gidiyoruz mu?
Söyle söyle.
Tamam, herkes hazır mı? Arabanın başında dursun herkes.
Hazır.
Hangi araba söyleyeyim?
Arabanın başında çaresiz bekliyorum,
Siz bekliyorum.
Ay.
bekliyorum ama kalkmayacak biliyorum.
üç, iki,
Sırası gel. <laughs> Kalkıyoruz kalkıyoruz, hadi hadi, çok az
Hadi havalimanı. Havalimanı. Hadi hadi
kalkıyor.
süremiz kaldı. Kalk kalk kalk.
Bir şey söyleyeceğim.
hadi.
Kalkıyor.
Hadi başlayalım.
Ben de yabancı turistler için yapıyorum.
Hadi bir daha bir daha.
<laughs> Az
Kalkıyor
Hadi
kaldı az
aslanım.
hadi havaalanı
kaldı, hadi
Kalkıyor, hastane,
havaalanı hadi.
binişin doluşun, bunun adı
postane, postane,
Evladım bekliyor.
dolmuş kardeşim.
her yerden geçiyor.
Bunu diye doldurmadığınızda ne anlamı kalır?
Döner döner. Hadi geç abi.
Dolmuşa bineceksiniz ki dolmuş olsun kardeşim.
Afiyet olsun.
Ne bekliyorsunuz orada?
Kalkıyor. Beş dakikaya hazırız.
Kalkma orada durma dayıcım,
Hadi geçiyor,
Hadi kalkıyoruz
sen de
gel gel.
hadi.
gel, hadi kalkıyoruz
Hadi.
Kalkıyor, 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 kalkıyor.
gideceğiz ya. Haydi bismillah bismillah. Arabaya doğru geçelim. Orada ne
Şunu yiyeyim de
Ablacığım şunları
bağırıyorsun
geleceğim hadi.
hemen kalkıyor.
sen de abla?
Kim?
Yanına koy.
Bineceksen bin işte, kalkıp gideceğiz
Haydi kalkıyor, kalkıyor,
Bin lan
Otogar,
kalkıyor.
geçelim.
şimdi buradan ya. Amma uzattınız siz de be, öf be.
Sincan, Ulus, Kazan.
Bindiniz mi? Hadi kalkıyor, kalkıyor.
Bin bin.
Bindik hadi hadi bismillah.
Olsa saatin geldi, kalk olsa devam et.
Durun ya. Alo dur bir yemeğimi yiyorum ya, kalkacağım.
Allah minibüs de burada dolmuş
Hadi hadi.
Kalkıyor, kalkıyor, kalkıyor.
kardeşim, buna binip de
Hadi.
Hadi dedeciğim bin, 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 bir şey yok, geçiyor.
dolduramayanım ben de şimdi yani ne deyip demeyeceğine minibüsün içini doldurmuşlar kardeşim.
Hastaneden geçiyor.
Buraya kim koltuk koydurdu?
Buyur buyur gel.
Ben burada yolcu falan.
Cevap ver Bülent abi.
<laughs> Bu koltuğu da buraya dikmişler, ben
Hadi dedeciğim kalkıyoruz lan.
Hadi gidiyoruz hadi.
buradan yolcuyu
Hadi.
Hastaneden de geçiyorsun. Sen
bindireceğine bir kişi
Kalkıyor,
rahat ol. Haydi
fazla alacağım diye para
Hadi.
hastaneden geçiyorsan sıkıntı
Hey.
alamıyorum ya.
etme.
devam et, devam et. Saatin geldi, devam et, haydi.
Aman dur. Şunu yiyeyim de gideyim dur.
Ya saatin geldi
Ben şöyle bir yolcular öyle. Haydi.
Ben de arabayı çalıştırayım da ısınsın ya.
hemşerim, Ankara uçağı bekliyor. Haydi kalk ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur.
Ya boğazına dursun, çık artık haydi, sırayı bekletme ya.
Lan ne aç gözlü bir adam ya.
Dur dur.
Vallahi arkadaş ya, haydi kalkıyor kalkıyor kalkıyor, arabaları öne al, öne al arabayı.
Şöyle buyur ablacığım.
La la kalkmadı bir dur be.
Sen de iki lira ver.
Ne sabırsız adamsın be.
Tokatlı öne al, tokatlı hadi Levent abi devam et devam et devam et devam et.
Bir dakika dur ya. Yolcuların parasını alıyorum. Allah'ım ya Rabbim bir sabır sitesi.
Öne al arabanı, öne al, daha kalkmayacaksın sen, al arabanı öne.
Evet, hay anasını avradını.
Ölüm turizm Kerem al öne, öne alalım arkadaşlar,
Bekle alıyorum kardeşim ya.
Hay ölüm
Allah Allah
öne al öne al öne al
turizmini de seni
ya.
öne al.
öldürürüm lan seni.
Otogar, hastane, pazar yeri, hastane öne, sırayı bekletmeyelim, öne al öne al öne al.
Arkadan vermeyen kalmasın abi.
Al öne. Aleykümselam abicim, nere hastane, eyvallah. Öndeki araba gidiyor oraya, öndeki araba.
Ver ablacığım abla.
Yolla buraya, yolla gitmiyorsan yolla bana.
Benimki kalkıyor kalkıyor bana gönderin.
Kalkıyor abi, öndeki araba kalkıyor
Oğlum benim
Şöyle
kalkıyor kalkıyor kalkıyor, ön
minibüs boş kaldı, bana
şunu da vereyim.
arabaya.
gönderin ya.
Ön arabaya. Olsa saatin geldi haydi abi ya, kimse saatine uymuyor ya.
Tamam kalkıyoruz ya.
Allah
Ya herkes bir kişi
Allah Allah ya.
Allah.
daha fazla alacağım diye yaptığı hareketlere bak ya.
Vallahi ya, iki kişi fazla alsan ne mezara mı götüreceksin kardeşim, bu ne ya?
Harbiden ölüm
Mezara götüreceğim
Boyun
turizm kardeşim,
lan Allah
turizm ya.
mezara da gider, gelin ölüm turizm mezara da gider abi.
Allah ya. Ya konuşmayın lan konuşmayın kardeşim ya.
Mezara da gider.
Ya nereye?
Ya sus ya kardeşim. Bir de konuşa konuşa
Allah Allah uğraştığımız
Allah Allah.
gidiyor zibidi ya.
şeylere bak ya.
Kalkıyor kalkıyor kalkıyor. Öndeki araba abi, öndeki araba.
Abi bir dur, daha yeni geldim be.
Hastane burası abla.
En öne yeni geldim, bekle bir saniye be. Eğer varsa mezarlık da geçer.
Buyur şöyle para üstü.
Mezarlıktan da geçiyoruz biz.
Mezarlık öndeki araba ablacığım. Ölüm turizm o mezarlığa götürüyor.
Yolla gelsin, yolla gelsin. Hastane arkada. Ölüm turizm, ahiret, mezarlık ne varsa götürüyoruz.
Ulan amma, amma yolcu al. Saatin geldi, kalk haydi kalk.
Ya bir dur lan sen de iki saniye.
Fazla biz alalım. Kalk. Kalk.
Bir oturtmadın şurada be.
Devam et. Devam et.
Ya yürü git.
Devam et.
Al senin olsun durak be. Tek kal durakta. Burada takıl tek başına.
Öndeki araba devam etsin arkadaşlar, ilerleyelim.
Öndeki araba devam etsin arkadaşlar, ilerleyelim.
Yeter be. Lan ne önüme kırıyorsun kardeşim, ne yapıyorsun ya? Allah Allah, minibüs şoförü yüzünü arkadan vermeyen kaldıysa lütfen elden ele uzatalım.
İki numara nerede kaldın?
Geldik geldik, bir sıkıntı yok hocam.
Şu koltuğu da harbiden söktüreceğim artık. Arkayı göremiyorum ya. Kaç kişi var burada? Aynam nerede oğlum benim ya? La bizim minibüsün aynasını çalmışlar ya. Şuradaki durakta da bir duralım da. Bismillahirrahmanirrahim. Ölüm turizm kardeşim. Mezarlıktan geçer, ahirete gider. Gelin buyurun, ölüm turizm farkıyla sizleri götürelim. Hadi de sen de kalk gidiyorsan git be, hadi de. Geliyor mu abicim? Yok kardeşim, ben de arkadaki arabaya bineceğim. Ya git arkadaki araba binsin sana be. Buradan bize iş çıkmadı arkadaşlar. Hadi be kardeşim, neyi bekliyorsun kırmızı ışıkta ya?
Ne ettiriyorsun ya?
Neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun?
Ya gel.
Arkadaşlar sesli meşgul etmeyelim lütfen, ilerleyelim, araçlarla çıkalım lütfen.
Bu kadar insandan bir tanesi mi gelip binmez be kardeşim be? Ben anlamıyorum ya.
Kaptan müsait bir yerde indirir misin?
Tabi ablacım, buyurun şöyle indireyim sizi ben. Evet, hastane, mezarlık, otogar, havaalanı neresi varsa gelin gelin binin ya.
Işıklarda radar var. Bilginize dikkatli gelin.
Seviyorum merkez.
Anlaşıldı.
Ya kırmızı ışık.
Ama o beni sevmiyor merkez.
Hadi sen de kırmızı ışıklarda amma bekliyorum be. Fazla yolcu varsa verebilirsin abicim, alırım ya ben.
Aa kaptan tünel çıkışı inecek var.
Tamam ablacım, tünel çıkışı hemen. De yani burada inseniz de nasıl geçeceksiniz?
Ben bariyerlerden atlıyorum.
Peki ablacım, nasıl istersen gel buyur abla burada. Yani nasıl ineceğim burada, İki kat bariyer var be. Ne değişik insanlar o. Kusura bakma abicim. Sen de hemen artistik yapma lan zibidi seni. Ne artistik yapıyorsun lan? Ha? Allah burada kamera falan yok galiba. Ben bir geçeyim burada kırmızı ışıktan. Var mı binecek, var mı binecek? Abicim nereye gideceksin sen?
Hala ben sahile gideceğim kardeşim ya.
Abi ben seni yakınlara bir yerlere bırakırım, atla sen. Ne basıyorsun lan orada arkadan? Lan valla bak bunu görüyor musun kardeşim bunu? Vururum lan kafanı bununla. Basma lan kornaya! Ne aşağıdalarım ha? Ne sabırsız insanlar ya. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe ya. Minibüsçü olmak da zor iş be abi. Aa patron duraktan arıyor ya. Efendim patron.
Geride kal. Niye milletle kavga ediyorsun? Şikayet geliyor senin yüzünden ya.
Aptal aptal hareketler ya, görmen lazım ya. Bu ne yapıyor lan? Köprü altında yolcu indiren var patron. Bak on altı A E E yüz altmış plakalı araç. Köprü altında yolcu indiriyor. Sonra gelip bana kızıyorsunuz. Benden beterleri de var patron ya.
He kardeşim adama yapacak bir şey yok. Sen bildiğini yap kardeşim. Kırmızıda geçmemeye çalış.
Kırmızı da geçmeyeyim mi? Vallahi ben az önce bir geçtim gibi ya. Yoldayım zaten, araba kullanırken telefonla konuşmak da sıkıntılı. Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Buna ne ara haber gitti abi kırmızıda geçtiğimi ya. Ne ara şikayet? Kim şikayet etti lan beni? İn lan arabadan. İn burada in. İn, in aşağı in. İn burada yürü. Yürüyün lan arabadan. Bir daha şikayet falan ettiğinizi duymayayım. Zaten suratınızda göremiyorum, burada kafayı yiyorum. Oha burada bayraklar niye yamuk duruyor lan? Vay vay vay. Ha bu Eyfel Kulesi var ya, bu Eyfel Kulesi o şikayet edeni. Neyse arkadaşlar. Burada ne oluyor kardeşim?
Fatih nasıl gidiyor işler?
Kardeşim burada kaza var ya. Yavaş gelin, burada kaza, otobüse vurmuşlar arkadan ya.
Peki arkadaşlar az yavaş gidelim, biz de ekmek yiyeceğiz. Yolcu kalmadı ya. Kardeşim herkes trafiğe çıkarsa olacağı bu ya. Haydi ya.
Valla ben bekleyeyim, aradan geçtim kardeşim ya.
Sevmek benim için güzel. Hadi gel abi, sen de gel. Seni de götüreyim. Eylem yerlerine götürürüm ben seni. Gel abi.
Sevmek senin için çok güzel.
Abi ne diyorsun ya?
Sevmek diyorum sen.
Manyak psikopat herif ya.
Yaya geçidini kapatmışım geri zekalı.
Ya hadi be kardeşim be. Hadi be. Neyi bekliyorsunuz burada ya? Hadi basın biraz be. Vaa, adam hala vurup kaçıyor.
Valla kardeşim böyle medeni minibüs şoförleri de az kaldı. Gördün işte zibidi bastı kaç. Burada kamera mamara var mı ya?
Oo, Türk bayrağı var arkadaşlar. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Ha, siz burada durun da ben bir öne geçeyim. Önden yolcu toplayacağım kardeşim. Lan ne yapıyorsun lan?
Bastınız gidiyoruz ha.
Valla bütün yolcuları sen topladın. Biraz da ben arayayım ya.
Olur geç, benim araba doldu zaten.
Yine mi kırmızıya yakalandım?
Hadi basın biraz be. Hadi kardeşim aç yolu aç. Ha zibidiye bak, bastı gitti. Nereden gidiyor ya?
Dikkatli gidin ha.
Ne biçim minibüs şoförü bu arkadaki zibidi köpek ya.
Ablacım havaalanından geçer. Bin hadi, bin hadi.
Ya giderken nasıl bineceğim?
Lan bin işte de, Allah Allah, illa durduracaksınız ya. Bu araba su yakmıyor be. Seviyorum anlamıyor musun? Lan lan lan. Ya burada inecek mi var? Allah'ını seversen git müzeyi gez, tamam ha. Ha buyur in hadi, in, in git hadi ablacım. Oo usta ne yapıyorsun ya?
Gözüm görmüyor, devam et.
Gerizekalı tampon içine göçtü.
Tövbe estağfurullah ya. Başımıza masraf çıkartıyorlar ya. Neyse burada durak var, gidiyordu bizi yolun kenarında indirtiyor. Ben anlamıyorum ya. Müzeye geldik. Müzede inecek varsa buyurun.
La önüme kırmayın lan, yeter la.
Herkes gelip geçip önümüze kırıyor be.
Işık bekliyoruz birader ha.
La yeter, sabrımızı sınamayın.
Bak bak makas atıyor bak.
Yeter daha, sabrımızı sınamayın da. Beni sinirlendirmeyin abi.
Ya kardeşim değil mi bir yolcu için ya? Allah kahretmesin sizi, düzgün sürüyor ya.
Sabrımız kalmadı burada kırmızı ışıklarda boş boş bekleyenler yüzünden ya.
Unutmuş dolmuş sürüyor lan ya.
Bin ablacım bin, geçer geçer, gel abla gel.
Arka tekerime vurdular, kaza yaptım ya.
Benimle tampona gömdüler, bir şey dedik mi?
Sorduk mu?
Ben de sormamıştım.
Yere gitsene birader ya.
Ne oluyor burada hayırdır birader?
Allah kahretmesin, gidin be artık. Burada ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Hepsi ayrı bir ruh hastası ya. Hepsi bir ayrı bir ruh hastası ya. Bunlar.
Tartışmayalım kardeşim ya.
Ha bas birazdan, sabahtan beri trafiğin içine sokup duruyorsun bizi zaten.
Ya konuşma kardeşim, git evde çamaşırını yıka ya.
Bunlar da minibüsçüyüm diye geçiniyor. Terbiyesiz heriflere bak lan.
Yavaş birader, yavaş yavaş.
Delirttiniz lan beni. Buyurun ablacım buyurun. Burada inecek varsa stadyum, stadyumda inecek varsa gelin burada stadyumda inecekler. Ulan ne yapıyorsun lan? Yavaş gerizekalı. Yavaş. Belasız başına bela arıyor. Haydar alıp ineceğim aşağıya, onu istiyor zibidi ya.
Önündeki çıksana.
Ne kırıyorsun önüme, ne kırıyorsun önüme?
Ya biliyoruz kardeşim, yolcu topluyoruz, bir dur ya.
Ya bu arkamdaki zibidiyi alın Allah aşkına ya. Yeter be.
Bismillahirrahmanirrahim, burada böyle duralım.
Evet, ilk gelen biz olduk arkadaşlar da biz geldik, durak boş kardeşim. Böyle de şanssız bir insanız ya. Ablacım yanlış yerde bekliyorsun sen. Gel abla gel gel. Oraya yanlış yer ya. Buradan gidiyoruz buradan.
Ya bütün şehrin içi kırmızı ışık dolu kardeşim, böyle olur mu ya?
Kardeşim öndekiler toplamış yolcuyu, bize yolcu kalmıyor. Bu nasıl sistem ya?
Abla
Bakma güzelim, atla da gezelim ya.
Ay ne diyorsun be?
Ya parti var kardeşim.
Bin abla götüreyim gideceğin yere ya.
Telefonunu çıkar göster.
Ayağı titreyen gitsin evde çamaşır yıkasın baba.
ha bunu diyen zibidi korkudan az önce önüme kırdı abi, o köpeği yakalayın.
Bir tane ölüm turizm var. Onu bir ahirete gönderdim, kusura bakmayın.
Enayi, durakta yolcu alıyorum ben, sen git.
Şöyle yavaştan kalkalım arkadaşlar.
Benim dolmuşa da biniyorlar ama inmiyorlar. Çok enteresan ya.
Sağlam oturtmuşsun demek ki. Hakkını ver ki alem duysun, susmak gör seviyorum.
Telsizi boşa meşgul etmeyelim, yazıklar olsun ya.
O zaman seni telsizden dışarı alın efendim lütfen.
Evet hanımefendi. Trafiğin.
Arkadaşların yanında indirir misiniz?
Aa, ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Gel lan in aşağı. İn aşağı in, gel buraya gel. Sen kime vuruyorsun?
Sizi Dolmuşçular Kooperatifi Başkanlığı'na şikayet etmezsen benim de adım ne olsun. Terbiyesizler.
Haydar'ı gördün kaçıyorsun değil mi lan? Erkekliğiniz bu kadar lan sizin. Ne basıyorsun lan sen de? Tokatlı. Ha bu cetveli var ya. Lan dua edin arabada müşteri var ha. Lan ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun lan? Lan yancamdan sana bunu saplamaz mıyım lan ben? Yancamdan bunu sana saplamaz mıyım lan ben? He? Saplamaz mıyım bunu sana ben? Zibidi köpek seni ya. Evet buyurun efendim, burada gelmek isteyen yolcularımız varsa. <laughs> Geri zekalı şoför seni. Lan bunlar ehliyeti kim veriyor ya? Baba baba enayi. Ulan vurma arabama.
Bu arabanın masraflarını sana ödeteceğim zibidi seni.
Ölüm turizm kalkıyor havaalanına doğru. Ölüm turizm yola çıkıyor.
Bismillahirrahmanirrahim, şöyle gaza basalım birazcık. Ulan zibidi bak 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 zibidiye bak bak öyle takla atar size zibidi diyor
Sen kiminle dans ediyorsun ya? Buyurun götüreyim hepinizi. Varsa gelen götürelim abi. Tamam, burada inecek varsa duruyorum hemen bir saniye.
İn lan şu tarafı
Lan kardeş, yolcu indiriyorum yolcu be kardeşim, bir saniye bekle be.
Durak mı var lan burada?
İlla durakta mı indireceğiz kardeşim? Adamın evi buradaymış.
Gidelim ya, haydi ya.
Ya bir dur be kardeşim ya. Bir, bir dakika bekle be, ölmezsin be.
Devam etsin kardeşim, haydi ya.
Ya kardeşim ev...
Herkesin yolcusu var burada, ayıp ediyorsunuz ya.
Kardeşim adamın evi burada, ne yapayım, ileride mi indireyim ya?
Çek orada bir yerlerinde, yolun ortasında ne duruyor ya?
Ya hadi bakın işinize be kardeşim, yeter be. Sabahtan beri sizle böyle uğraşamıyor ya, yeter sıkıldım be ya. Varsa şekliniz otobana bekleriz kardeşim ya. Mezarda görüşürüz. Önündekine bak, sanki artist bizi geçecek. Hareketlere bak zibidinin. Sen kimsin lan?
Basamayan utansın lan, hadi lan.
Bu zibidi yine kaza yaptı. Ulan ne zibidi adam ya. Burada indirilir mi abi, gözünü seveyim.
Bu yukarıdan çıkacağım evladım yukarıya.
Ha, tamam abi gel buyur, indireyim seni böyle. Lan ne değişik insanlar var buralarında ya. Çakmakçı başı inecek varsa çakmakçı başında. Arkadan ne basıyorsun ne basıyorsun ya. Kardeşim acelenle, gözünü seveyim ya.
Gidemiyorsan git evde bulaşığı yıka.
Sana o bulaşığı göstereceğim lan. Zibidilere bak, yolun ağzına tükürdüler bir de. Gelmişler bana laf ediyorlar. Ben laf ettirir miyim lan kendime? Yarış mı yapıyorsunuz lan otobanda? Minibüs yarışları. Üçüncü minibüs yarışlarında soldan Şah Batur gidiyor. Şah Batur Mal Batur'un önüne kırdı. Mal Batur emniyetine. Önüme araba fırlatıyor Mal Batur. Mal Batur delirdi. Mal Batur adeta makaslara giriyor. Şah Batur farkı açtı. Mal Batur sağımda. Şah Batur ve Mal Batur. <laughs> Ya köpecik, bunlarla uğraşılmaz değil mi?
Arkadaşlar.
Valla kardeşim yolcular çok rahatsız. Ben hepsini az önce indirdim.
Yavaş, çimenlere girme, çimenlere girme. Kim vurdu lan bana?
Az önce yolcuların hepsini ahirete yolladık arkadaşlar. Ölüm turizmi hakkıyla çalışıyor. Son kalanları da havaalanında indireceğiz.
Gel, durağa gel, durağa gel sen gel.
Kardeşim ya yolu ne yaptın be? Aman be. Şöyle yanaşalım buraya minibüs şoförleri olarak. Vallahi kardeş. Havaalanına da geldik. İnecek varsa buyurun insin. Kardeşim bak geldi, illa önüme geçecek. Ya bunlar da böyle kardeşim. Neyse kalkıyorum ben artık.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben gidiyorum ya.
Yeter lan, sabahtan beri sizlerle uğraş uğraş sıkıldım. Ben gidiyorum durağa çekeceğim arabayı, yeter ya. Vallahi bıktık. Şimdi bir canımız sabrımız var kardeşim ya. Ben gidiyorum ya.
Şöyle şuradaki durağa çekelim de ondan sonra gidelim yemeğimizi yiyelim kardeşim, acıktım ya.
Bak geliyor zibidi geliyor, bak bak zibidiye bak bak bak. Allah'ın geri zekalısı, sabahtan beri bununla uğraşıyoruz ya.